Sagalassos kenti kent olarak milattan önce 3. yüzyıldan itibaren biliyoruz ama tabii ki daha önce dönemlerde yerleşim oluyordu. Büyük ihtimalle köy tarzında. Sagalassos'la yazılı kaynaklarda ilk defa Büyük İskender döneminde geçiyor. Büyük İskender güney kıyıdan gelince buradan geçiyor ve şehir alıyor ve böylece zaferleri devam ediyor. Sagalassos'a ait çok büyük bir egemenlik alanı var. 1200 kilometre kare ve o alan içinde farklı farklı yerleşim dönemleri görüyoruz. Neolitik dönemden beri, yani milattan önce 8000 civarında ilk yerleşimler olduğunu biliyoruz. Ama asıl kentteki yerleşim milattan önce 500 civarında başlıyor. İlk etapta mütevazi bir yerleşimdi. Büyük, dediğim gibi köy tarzında büyük ihtimalle ama milattan önce 3. yüzyıldan itibaren yavaş yavaş kent oluşuyor. Ve kesinlikle Roma İmparatorluk döneminde Pisidian, yani bu bölgenin en büyük, en birinci kent olarak da tanıyoruz.
Antik kente geldiğiniz zaman Antoninler Çeşmesi, Yukarı Agora, Aşağı Agora, Büyük Hamam ve Helenistik Çeşme ile karşılaşmakta ziyaretçilerimiz. 2019 ziyaret, pandemi öncesi 2019 ziyaretçi sayılarını yakalamak üzereyiz. Bu yıl 40 binli yıl sayılara ulaştık. Ziyaretçilerimiz oldukça memnunlar antik kentte.